Ee, sağ tarafta diğer İstanbul Ortodoks kiliselerinde olduğu gibi bir bazilikal yani dikdörtgen planı var. Ee, mütevazı bir İstanbul semt kilisesi diyebilirim. Mahalle mescidi gibi. Bize nasıl mahalle mescidleri var? Bunlar da küçük kiliseler.
Şu an faal mi?
Şu an hala faal. Bir tane Musa abimiz var içeride görevli. O hala bakımını üstleniyor. Hataylı. Biliyorsunuz bu kiliselere bin dokuz yüz elli beş altı yedi Eylül olaylarından sonra epey cemaatler vesaire azalınca Hatay'dan artık görevliler çağrıldı. Onlar bakıyorlar. Neden Hatay? Çünkü mübadelede Hatay Türkiye topraklarında değildi. Sonradan Türkiye Cumhuriyeti'ne dahil olunca Hatay'da çok fazla Hristiyan vatandaşımız bulundu.
Burası da İsmail Ağa.
Evet, bakınız şimdi İsmail Ağa Camii'nin arka tarafı. Bugün tabi İsmail Ağa Camisi olsa da burası da aslında Molla Murat neyse ben şimdi ne olduğunu söylemeyeceğim, ipucu vereceğim size. Bakınız karşıda giriş kapısında bir ayet var. Allahu Teala fi kitabihil kerim. Allahu Teala diyor ki keriminde, Kitab-ı Kerim'inde fiha kütübün kayyime. Kitaplar var. Evet, ipucunu